Hmm, hadi şu arabalarla yarış yapalım arkadaşlar ya. Baksanıza ne kadar güzeller. Ya hayır ya. Sıkıldım ben devamlı bu arabalarla oynamaktan. Bunlar artık beni hiç eğlendirmiyor.
Uh-oh.
Başka bir oyun bulmamız lazım. Ya evet, ben de çok sıkıldım ya. İstemiyorum arabayla falan oynamak. Arel'le Karan da yok zaten. Başka bir oyunla oynayalım lütfen Sonic. Of, ne yapayım ya? Başka oyuncak yok işte. Bunlar var şimdi. Bunu verdiler önümüze. Bununla oynayacağız. Ne yapabiliriz? Hayır, ben gidip bulacağım işte. Başka bir oyuncak bulacağım. Sıkıldım ben. Bunlarla oynamak istemiyorum. Gidiyorum işte. Of, şu yaramaz Niloya'nın yaptığına bak. Kesin yine bizi tehlikeye sokacak bir şeyler bulup getirecek. Neyse Kukuli, gel biz burada oynamaya devam edelim. Bak bu arabalar çok güzel. Bak yarış arabası falan var burada işte. Oynayalım şunlarla. Ya hayır, istemiyorum işte. Ben de sıkıldım bunlarla oynamaktan. Gideceğim ben. Eğer ki düzgün bir oyuncak getirmezsen gerçekten gidip yatacağım şimdi.
Uh-oh.
Abone olmayı unutmayın. Tamam Kukuli, hemen her şeyi ağlayıp durma. Hallediyorum şimdi. Dur bak, burada başka bir oyuncak var. Bununla oynamak ister misin? Ya bakayım neymiş bu? Hmm, bu da ne ya? Yok yok, beğenmedim ben bunu. Başka bir oyuncak yok mu? İstemedim, sevmedim. Bu çok bebek işi. Ama neden? Bak burasından da ses çıkartıyor bak. Hayır istemiyorum işte, bu bebek işi. Başka oyuncak ver bana. Yok mu hiçbir şey? Bak gerçekten giderim bu sefer. Dur tamam, hallediyorum. Hmm, şurada bir tane daha oyuncak vardı. Nerede o, nerede? Ah işte burada. Al bakalım bununla oyna o zaman. Bak bir sürü küpler var burada. Şekillerine göre deliklere yerleştirebiliriz. Ya of, bunlar da ne bir bakayım. Hmm, bakayım. Hmm, bu çok kolaymış. Hemencecik çözdüm ben bunu. Bakayım. Aa, bitti işte bu. Yok beğenmedim. Ha, şurada da üçgen varmış. Beğenmedim. Bu da hemen bitti. Başka bir oyuncak yok mu?
Uh-oh.
Of Kukuli ya, hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Yok başka oyuncak. Bunlarla oynaman lazım. Of gidiyorum ben o zaman ya. Sen bilirsin. Madem oyuncak yok o zaman ben de gidiyorum. Tek başına kal burada Sonic. Dur dur gitme. Şunlarla oynayalım işte güzelce. Bak bir sürü oyuncağımız oldu. Niye böyle yaramazlık yapıyorsun? İstemiyorum. Sıkıldım ben bunlarla oynamaktan. Gideceğim işte. Ya oyun bozanlık yapma Kukuli. Hadi oynayalım gel.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Yoksa hala bu arabalarla mı oynuyorsunuz? Evet Niloya, ne yapacaktık başka, yapacak bir şey mi var? Bakın ben içeride ne buldum. Çok güzel iki tane oyuncak buldum. Galiba annemiz bize yeni almış ama vermeye fırsatı olmamış. Ben buldum getirdim bile, bunlarla oynayabiliriz. Bunlar da ne? Yoksa bunlar birer robot mu? Evet, galiba bunlar robot. Bakın ne kadar da güzeller. Şunlara bir bakın. Bakın işte böyle. Bir tanesi gri, bir tanesi de kırmızı. İki tane robot getirdim size. Gördünüz mü çocuklar? Yo, bunlar çok güzelmiş. Hadi çekin şu arabaları da şu robotlarla oynayalım. Ayrıca biliyor musunuz? Ben bunları daha önceden görmüştüm. Bunlar dönüşen robot. Dönüşen robot mu? O da ne ya? Evet, bunlar dönüşen robot. Mesela şu anda robotlar ya. Ee, evet, robotlar işte. Evet ama sonrasında bunlar birer arabaya dönüşüyor. Nasıl yani? Gerçekten mi? Evet, inanmıyorsanız göstereyim size. Hadi yap o zaman da görelim. Tamam, bekleyin şimdi, bakın nasıl dönüştüreceğim. Sabırlı olun, şimdi hallediyorum. Hadi çabuk ol, bakalım nasılmış. Hemen yapıyorum. Bekleyin birazcık, zaman alıyor. Ama çok güzel olacak, tamam mı çocuklar? Bekliyoruz merakla Niloya. İşte oldu. Bakın, kırmızı ve mavi renkten oluşan bir kamyon oldu. Vay canına, bu ne kadar güzel. Tekerlekleri de var, şuna bakın. Onu bana ver Niloya, tam benim rengim. Tamam Sonic, al bakalım, sen bununla oyna. Ee, diğer robot bir şeye dönüşmüyor mu Niloya? Dönüşüyor tabii, onu da dönüştüreceğim şimdi. Ben bunu daha önceden görmüştüm. O yüzden nasıl dönüştüğünü biliyorum. Şimdi hallediyorum, bekle tamam mı? Tamam, bekliyorum. Hadi yap bakalım nasıl dönüşüyormuş. Tamam, şimdi hemen hallediyorum. Bekle. Nasıldı bu? Şöyleydi galiba. Hemen hallediyorum Kukuli. Birazcık beklemen lazım. Tamam, bekliyorum. Yap bakalım ne yapacaksan. Ay böyle miydi bu ya? Nasıldı ki bu ya? Yapamadım mı ne? Olmadı galiba ya. Böyle değildi bu galiba. Bu ne dürbün gibi bir şey oldu bu ya. Hmm, böyle değildi. Dur dur hallediyorum ama. Ya of, bana getirdiğin dönüşmüyor mu yoksa? Hayır hayır bekle, dönüşecek, yapacağım gerçekten, bu da oluyor. Dur şu arabayı bir çekeyim önce şuradan. Heh, şimdi hallediyorum. Bekle birazcık, hemen yapacağım, söz veriyorum. Dönüştüğüne eminim, görmüştüm diyorum sana. Hadi yap o zaman, yap da görelim.
İşte oldu. Bak bir tanka dönüştü, gördün mü? Vay canına. Bu gerçek bir tanka dönüştü çocuklar. Şuna da bir bakın. Evet bak gördün mü, tanka dönüştü. Böylelikle bunun da tekerlekleri var. Gidip ateş edebiliyor. Bakın piu piu, gördünüz mü? Ne kadar da güzel. Al bakalım Kukuli. Sen bu oyuncaklardan sıkılmıştın. Sen de bununla oynayabilirsin. Ben de şu kırmızı arabayı alayım bari. Hmm, işte çok güzel bir arabam oldu. Hem bu benim kıyafetime de yakıştı. Siz de bunlarla oynayın çocuklar, tamam mı? Tamam Niloya, teşekkür ederiz. Rica ederim çocuklar. Hadi o zaman yarış başlasın. Hmm, şu arabanın güzelliğine bakın. Çok beğendim ya. Gerçekten çok güzel bir arabaymış. Bakın ne kadar güzel bir tıra dönüştü. Hmm, hemen gidip yarış yapmam lazım. Ay devrildim ya. Düzeltiyorum hemen. Hmm, çok eğlenceli. Sevindim eğlenmenize çocuklar. O zaman oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz yeni arabalarımızla, daha doğrusu yeni ve dönüşen arabalarımızla yarış yapmaya gidiyoruz. Sizlere de iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.